Ya okumuş görmüş insanlarsınız siz ya. Doktorsunuz ya siz, doktor. Hele sen psikologsun. Evlatlık aldığın çocuğa kaç yaşında doğruyu söylemen gerekiyor teknik olarak?
5 yaşına kadar.
O zaman niye hiçbir şey söylemediniz? Niye beklediniz?
Kafanı karıştırmaya gerek yoktu. Her şeyi sıfırdan başlamanı istedik.
Aras, oğlum. Hayatım boyunca beni neden sevmediğini sorup durdum kendime.
Tabii ki sevdim.
Yeter! Yeter, sus, yalan söyleme daha fazla, yeter! Nasıl bakacağız birbirimizin yüzüne? Nasıl inanacağım ben bundan sonra size?
Camı aç.
Şimdi kapıyı açıyorum. Sakin ol, tamam mı?
Ama...
İyisin değil mi? Güzel. Şimdi beni iyi dinle. Bütün ağırlığını bana vereceksin. Anlaştık mı? Hiçbir şey olmayacak. Tamam, tamam. Sakin, sakin, sakin. Hiçbir şey olmayacak. Sakin. Bitti. İyisin değil mi?
İyi miyim? Ölüyordum ya neredeyse cahil herif. Ne biçim araba kullanıyorsun sen? Sizin gibilere ehliyet veren de kabahat.
Rahatladın mı? İyi geldi mi?
Ne biçim konuşuyorsun sen? Terbiyesiz. %100 hatalısın.
Deme ya. Ben mi hatalıyım? Hem de %100. Sen önce viraj nasıl alınır onu öğren kızım. Karşı taraftan araba geleceğine hiç kafan basmıyor mu?
O kadar hızlı gelmezsen görürdün geldiğimi. Hayatımda ilk defa geliyorum zaten bu dağ başına. Nereden bilebilirim acaba bu kadar viraj olduğunu?
Dağ başı, cahil, terbiyesiz. Bravo. 3'te 3 hat-trick yaptın. Tokat da bonus. Başka? Yani başka söylemek istediğin bir şey varsa dök içine, çekinme.
Tamam. Tamam yani sana vurmak istemedim. Ama kusura bakma da sen de çok hızlı geliyordun. Farkındasın değil mi?
Uzatacak mısın? Yoksa bu işin çözümünü bulmama izin var mı?
Nasıl çözeceksin?
Ya zahmet oldu vallahi. Epey de mesafe varmış.
Yok ya, ne zahmeti. Zaten benim de bir müşterim var o tarafta. Ona malzeme bırakacaksın yani. Sorun yok.
Marangoz musun sen?
Evet, dekorasyon işleri yapıyorum. Sen Tekin mali misafiri misin?
İpek'in misafiriyim.
Üniversiteden mi tanışıyorsunuz?
Evet, okulda.
Yaz tatillerinde okuldan arkadaşları gelirdi ama seni hiç görmedim ben.
Hiç gelmedim ben. Öyle yazları çalışıyordum falan. Pek fırsatım olmadı yani. Azra ben. Çilem. Yani Azra Çilem ama genelde Çilem'i kullanır herkes.
Mahir bende. Ama genelde herkes Mahir adını kullanır. Memnun oldum Çilem.
Ben de memnun oldum Mahir.
Burada kalabilirsin. Güvenlidir. İyisin değil mi? Var mı bir ağrısızın? Bak istediğin zaman doktora götürebilirim seni.
Yok yok iyiyim. Sağ ol.
Bu olay tatilini zehir etmesin.
Tatile gelmedim.
Doğru. Dağ başında ne diye tatil yapacaksın?
Bir tanıdığın düğünü var da ona davetliyim.
Tekin Malik mi?
İpek Gencer.
Çok severim İpek'i. Candır. Biz aynı okulda okuduk. Neyse ben bir an evvel şu araba işini halledeyim. Bayram abi. Hanımefendiye en güzelinden bir oda çöz. Misafirimdir kendisi.
Yok olmaz öyle, ben hallederim.
Bayram abi sen anladın beni.
Sen hiç merak etme Kenan'ım.
Görüşürüz.
Merhabalar, hoş geldiniz. Buyurun buyurun.
Azra? Evde misin? Fosur fosur uyuyorsun değil mi kız yine? Telefonu da duymadın. Geldim. Buyurun.
Azra Hanım'ı arıyorum.
Vallahi ben de arıyorum ama ulaşamadım.
Siz yakın arkadaşısınız herhalde.
Çok yakın arkadaşıyım da. Siz Azra'nın arkadaşı mısınız?
Sayılır.
Azra nerede bilmiyorum. Şimdi izin verirseniz işe gitmem gerekiyor. Ne oluyor ya?
Çok sağ ol.
Ne demek?
Akşam geliyorsun değil mi düğüne?
Yok. Sevmiyorum ben düğünleri.
Aa. Birden ne biçim gerildin ya? Yay gibi. Küs falan mısınız İpek'le?
Yok canım. İpek benim canımdır.
Eski bir kasaba aşkı diyorsun yani.
Düşündüğün gibi değil. Biz İpek'le çocukluk arkadaşıyız. Neyse geç kalıyorum ben.
Bu sırrı çözeceğim Mahir Bey.
Çok uğraşmana gerek kalmayacak. Birazdan anlarsın.
Peki bakalım. Düğünden sonra ben birkaç gün daha buralardayım. Görüşürüz belki.
Görüşürüz.
Vay. İyiymiş.
Gel. Ne var?
İpek Hanım'ın misafiri Çilem Hanım geldi.
Ha. Tamam. Oh, ay. Geliyorum hemen.
Misafirin geleceğini söylememiştin.
Şey ya, okuldan arkadaşım sürpriz yaptı herhalde. Merhaba.
Selam.
İpek ben.
Ben de Çilem.
Çilem Hanım, arkadaşınız bana ait olan çok kıymetli bir şey çaldı. Dolayısıyla onu bulmam şart. Eğer yardımcı olursanız durum sizin ve Azra Hanım'ın lehine olur. Bilmem anlatabildim mi? Şimdi sizi dinliyorum.
Nerede olduğunu bilmiyorum. Yemin ederim bilmiyorum.
Bir arayalım o zaman. Kızın telefonunu ver. Çöz. Demek ki fazla uzakta değilmiş. Ha?
Burası çok güzel. Şahane bir evin varmış.
Yani aslında resmi olarak bu gece evim olacak.
Heyecanlı mısın?
Aslında düğünden çok sizinle tanışacağım diye heyecan.
Yani biraz apar topar oldu ama heyecanlı. Evet.
Ya bozdum değil mi bütün düzeninizi?
Ya takma kafana. Şahsen benim hayatımın öyle çok da düzenli olduğu söylenemez zaten.
Aa, neden?
Ya benim senin gibi bir ailem, bir evlilik planım, kısacası bir gelecek hayalim falan yok. Günü kurtarmanın derdindeyim.
Yani iyi de zor olmuyor mu öyle sana?
Ayarlıyoruz bir şeyler. Aslında öylesi de zevkli. Yani macera gibi biraz.
Peki.
Benim için macera asıl şimdi başlıyor. Tüm geçmişim uçup gitti.
Gitmez ki. Nasıl gitsin? Sana öğrettiği bir sürü şey, bir sürü anı var. Maceraya girmeden önce onunla barışman gerek. Sevgili geçmiş, bana öğrettiğin her şey için sana teşekkür ederim. Şahsen ben kendime öyle söylüyorum. Yaşaması daha kolay oluyor.
Sevgili geçmiş. Bana öğrettiğin her şey için teşekkür ederim. Tamam, deneyeceğim bunu. <laughs> Hadi gel.
Bak, çözdük işte.
Teşekkür ederim.
Yanında geleyim mi? Yani gideceğin yer epey bir yukarıda.
Yine çok viraj var mı yolda?
Burası Güneşli Bahçe. Virajları meşhurdur.
Bu sefer daha dikkatli olurum. Bir de sana vurduğum için özür dilerim.
Hayatımda bir ilk. Unutmayacağım. Şu taraftan ana yola çıkacaksın. Sağ tarafta zeytin bahçeleri başlar. Orası seni dümdüz Tekin Mali'nin evine götürür.
Tamam.
Düğünde görüşürüz.
Görüşürüz.
Yetimhanede büyüdüm.
Yapma ya. Çok fenaymış. Yani peki bir koruyucu aile falan kimse olmadı mı?
Gittiğim hiçbir koruyucu ailenin yanında kalmak istemedim. O kadar çok kaçtım ki İzmir avucumun içi gibi öğrendim.
Niye kalmak istemedin? Yani daha iyi değil mi yetimhaneden?
Yurtta kardeşim gibi sevdiğim bir kız vardı. Böyle en berbat zamanları birlikte geçirdiğim. O benim gibi değildi. Yani olaylarla başa çıkmakta çok zorlanıyordu. Onu yalnız bırakamazdım.
Nerede şimdi?
18 yaşımızdan sonra okul falan da kazanamayınca postaladılar bizi yurttan. Beraber bir ev tuttuk, çalıştık filan. Ama şimdi toparladı o meseleleri. O da evleniyor yakında.
Aa.
Artık bana ihtiyacı kalmadı.
Alayım. Telefonları al. Kızı nereye götüreceğinizi biliyorsunuz. Yani gerçekten o kadar yakınsınız Azra Hanım'la sizi feda etmez herhalde. Kağıt kalem var mı?
Şurada.
Ben hallederim. Azra Hanım'a bir mesaj bırakalım. Arkadaşının durumundan haberdar olsun, değil mi?
Ne yazayım?
Geç kaldın. Geç kaldın yaz. Sakın hiçbir şey belli etme. Ve git kapıyı aç. Hadi.
Burak?
Aşkım ne oluyor? Ağladın mı sen? İyi misin bir tanem?
Deren?
Vay, ikiniz de prenses gibi takılıyorsunuz.
Hep bir kardeşim olsun istemiştim. Hoş geldin.
Deren Kutlu.
İpek ben de. Hoş geldin tekrardan.
Ben de Çilem. Yorgun görünüyorsun. İyi misin?
Pardon. Ben banyoyu kullanabilir miyim?
Tabii, tabii gel göstereyim ben sana. Gel. Gel. Gel.
Burası.
Ya iyi misin gerçekten?
İyiyim. Sorun yok.
Peki. Hadi gel.